Bakın diyor ki kıyamet zamanı küfür için imansızların konumunu anlatıyor Allah. Me'ariç suresi on bir. Onlar birbirlerine gösterilirler. Yani çocuğu, kız, mesela çocuğu, babası, annesi, kız kardeşi, akrabalar hepsi birbirine gösteriliyorlar. Ahirette Allah hepsini bir araya getiriyor.
İnşallah.
Bir suçlu günahkar o günün azabına karşılık olmak üzere oğullarını fidye olarak vermek ister. Allah'a diyor ki oğullarımı vereyim diyor, hepsini diyor. Bunların hepsini cehenneme at diyor. Allah'a deli oldukları için akılsızlar. Beni bırak diyor. Ama bak oğlunu gözden çıkartmış.
Evet.
Yani burada diyor ki yani oğlum, ailem diyor. Yani aman ben ayrılmam, parçam diyor ya, böyle numaralar yapıyorlar. Ahiret öyle yapmıyor. Oğullarını fidye olarak vermek ister diyor. Bunu al ya Rabbi diyor, bunları al. Beni bırak diyor. Kendi eşini, karısını da ver, veriyor. Allah denemek için onları böyle bir imtihan ediyor orada. Yani ahlaksızlıklarını göstertiyor insanlara. Eşini de veriyor. Bunu da al ya Rabbi diyor. Kardeşini bunu da al diyor. Allah burada böyle bak. Kardeşin, kardeşini de veriyor. Bunu da al diyor. Ama beni bırak diyor Allah'a. Ve onu barındıran aşiretini de, yani bütün akrabalarını tanıdık, okul arkadaşlarını falan hepsini onları da al diyor.
Evet.
Beni bırak.
Evet. Yeryüzünde bulunanların tümünü verse de diyor, sonra bir kurtulsa diyor. Yani öyle bir kafadadır <laughs> diyor Allah.
Evet.
Hayır diyor Allah, hiçbiri kabul edilmez. Doğrusu o cehennem cayır cayır yanmakta olan bir ateştir. Başın derisini kavurup soyar diyor. Yani ateş, ateşi bir anda yanmasıyla kafasından saçları ve derisi, alın derisi açılıyor.
Evet.
Ateşin e, gücünden. Yüz çevirip arkasını döneni çağırır durur. Hani Müslümanlar da yüz çevirip kaçıyorlar ya.
Hı hı.
Onlar sürekli çağırıyor o bir sefer ateş, cehennem. Buraya gel diyor. Onlar da kaçıyorlar sürekli. Gerçekten insan bencil ve haris olarak yaratıldı diyor Allah. Egoist yani kendi çıkarlarının peşinde. İşte yiyecek bulsun, giyecek bulsun, iyi bir koca bulsun, iyi yesin, iyi giysin, iyi bir evi olsun.
Evet.
Bencil yani diğer insanları düşünmüyor. Ve haris yani ihtiraslı, daha fazla daha fazla istiyor. Kendisine bir kötülük dokunduğu zaman feryadı basar, bas bas bağırır diyor. Yani aleyhine çıkarılan zıt bir şey olduğunda yaygara yapar.
Evet.
İşte görüyorsunuz, söylememe gerek yok.
Evet.
Ona bir hayır dokunduğunda engelleyici olur ve cimrilik eder. Yani kazanç olursa, paralı pullu olursa, gücü, makamı artarsa bir sefer enaniyet ve kibir veriyor. Dostlarıyla görüşmüyor, insanlarla görüşmüyor, iyilik yapanları engelliyor.
Evet.
Ahlaksızlaşıyor. Bir kısmı için tabii Cenab-ı Allah bunu söylüyor.
Ancak namaz kılanlar hariç diyor Allah. Namaz kılanlar üstündür diyor Allah. Bakın namazın önemine dikkat çekmiş oluyor Kur'an. Ki onlar namazlarında süreklidirler. Yani beş vakit namazlarını kılarlar diyor Allah. Ve onların mallarında belirli bir hak vardır. Mallarında Allah için dağıtıyor Müslümanlar. Yoksul ve yoksul olanlar için, bakın Kur'an'ın sosyal adalet anlayışı. Allah yoksulların korunmasını ve yoksul olanların e, iyi konuma getirilmesini Kur'an'da mühim bir hedef olarak gösterir Allah. Farz kılar.
İnşallah.
Yoksulların korunmasını. Ve otuz dördüncü ayette de diyor Cenab-ı Allah, namazlarını titizlikle koruyanlardır.
Maşallah.